Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in ve bihi nesta'in. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, yayınımız özel bir tılsım hakkındadır. Manevi güçlenme tılsımı, şans, rızık ve bolluk isteyen size birileri kötülük vermeye çalıştığı zaman bu tılsım onun zararından, kötülüğünden koruyacaktır. Birisi size sihir yapmaya çalıştığı zaman o sihir kendisine geri dönecektir. Birisi size büyü veya musallat göndermeye çalıştığı zaman o onun bütün yaptığı işlemleri geri kendisine gönderecektir ve asla size zarar veremeyecektir. Bir cüz'i olarak hem koruma kalkanı, hem rızık, hem şans, hem insanın bahtı, işi açık olsun diye gittiği yerde, nereye gidiyorsa gitsin, gittiği her yerde herkes tarafından sevilen bir karakter olarak görünecek. Ve insanı kötü ahlaktan koruyacak, nefsin şerrinden ve nefsi emarenin bütün kötülüklerinden koruyacaktır. Kişi bu tılsım sayesinde Allah'ın izniyle bir takım sırlara da vakıf olacaktır. Yapmanız gereken tek şey değerli kardeşim, ekranda gördüğünüz tılsımı çarşamba günü öğlen namazından sonra misk ve amber mürekkebiyle yazacaksınız. Misk ve amber mürekkebi kalemi dışında hiçbir kalemle yazmıyorsunuz. Bu işlemi tamamen iptal eder. Misk ve amber mürekkebiyle bunu yazıyorsunuz ve üzerinize taşıyorsunuz. İş yapanlar, ticaret yapanlar bunu iş yerinde, üzerinde veya para kasasında da bulundurabilir. Ama sürekli dışarıda olan ve farklı yerde çalışmaya gidenler, değerli kardeşlerim, bunu yazıp üzerinde, boynunda veya sağ veya sol kolunda bağlaması yeterlidir. Yazarken abdestli olacaksınız. Herhangi bir riyazat falan gerekmiyor. Bunu yaparken muhakkak amellerinize dikkat edin. Helal ve harama dikkat edin. İbadetlerinize dikkat edin. Bütün alanda etkisini gösteren en etkili tılsımlardan bir tanesi. Rabbim sizleri ve bizleri hayır yolunda muvaffak eylesin. Rabbim bütün işlerimizi hayır üzerine devam ettirsin. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'ın izniyle bunu denediğin zaman hiçbir sıkıntınız kalmayacaktır. Ve bunun yanında ayrıca Okuyacağınız Ya Hafiz esmasını da günde 521 defa okuyacaksınız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.